Arkadaşlar merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle Farmasi'den aldığım siparişlerimi göstermek istiyorum. Şu şekilde. İlk olarak şu Farmasi'nin aynı papaya sabunundan aldım. Sonrasında şöyle renkleri birbirine oldukça yakın iki adet oje aldım. yedi numara ve şans eseri ikisi de yedi numara ama tonları farklı. Demek ki aynı ürünleri seçmişim. Yani yakın ürünleri seçmişim. Sonra şöyle bir tane çay aldım. Bu çay zayıflamak için oldukça yardımcı. İçeriği oldukça zengin. Kilo vermek istiyorsanız bu çayı sizlere öneririm. Sonrasında şu şekilde Farmasi'nin yeni çıkarmış olduğu kolajenlerden aldım. Her bir üründen ikişer adet aldım. Şöyle. Ve, e, kutunun içeriği geldikçe kutunun içeriği oldukça dolu dolu bir ürün kaynıyor. Bunlar misvaklı diş macunundan aldım. Bu gerçekten ağız yakmayan özel formüle sahip ve yüzde yüz doğal içerikli. Sonrasında kara mürver aldım. Ve, e, otuzlu yaşlardan sonra özellikle gözaltı kırışıklıklarımız için ve, e, gözaltı çevresindeki kaz ayakları için şöyle bir Age Reverse serisinden gözaltı kremi aldım. Sonrasında vitamin C aldım. Şu koronavirüs salgınında en çok vücudumuzun ihtiyacı olduğu şeylerden birisi C vitamini. Bunu da düzenli olarak kullanmaya başlayacağım. Ve sonrasında Farmasi Style Go yazan, e, saç bukle belirginleştirici kreminden aldım. Böyle de benim gibi dalgalı saçları seviyorsanız bu ürünü şiddetle tavsiye ederim. Sonra Farmasi'nin bombası olan bir ürün. Farmasi Double Lash Extend. Bakın şu şekilde. Hatta ben size bu kutuyu açayım. Bunun metini çok fazla duydum. Bakın böyle. Fırçası şu şekilde. Ve ekstradan şu etiketten dolayı açamıyorum.
Dakika. Bakın iki adet fırçası var. Birisi daha iri hacim verebilmek için, diğeri daha dolgunluk verebilmek için. Sonrasında şöyle çanta boyu küçük bir el kremi aldım. Ve bunlar sipariş olan lavanta yağı. Lavanta yağı uyku problemi çeken insanlar için tavsiye ediliyor. Ee, ve yaz aylarında özellikle karasinek kovucu özelliğine sahip. Bunlardan da üç adet aldım. Bunlar sipariş. Ve bu farmasinin demir taşlarından olan çok amaçlı çok amaçlı temizleyici, bizdeki bitmiş. Bunu yedekledim. Ve bitti mi? Hayır. Farmasinin en çok sevilen duş jellerinden birisi olan şöyle bir duş jeli aldım. Hindistan cevizi özlü. Ve evin olmazsa olmazı bulaşık deterjanı parlatıcısı. Deterjanından vardı ama ben parlatıcısından almak istedim. Bunu kullananlar çok memnun. Ben de memnunum. Böyle bittikçe bir bir alıyorum. Sonra farmasinin şu maskarasından aldım. Ben bunu açmayayım. Belki üyelerinden birisine hediye ederim. Bu şekilde bir maskarası var. Bitti mi? Hayır. Bakın farmasinin Natural serisinden el kremi aldım. Bunlar bana farmasiden gelen hediyelerdir. Yani şu birkaç ürün e, hediye olması lazım. üç yüz lira ve üzeri alışverişlerde farmasi bana teşvik olarak yolluyor. Ve benim en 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 sevdiğim farmasinin hindiba kahvesi. iki kutu böyle hindiba kahvesi aldım. Bu hindiba kahvesinin özelliklerini videolarımda ayrıyetten değineceğim. Ve iki kutu da farmasinin tahıllı kahvesinden aldım. Bu tahıllı kahvesi de gerçekten lezzet olarak hindiba kahveye çok yakın ve Nescafe'ye de çok yakın tat olarak. Hani illa Nescafe içmek istiyorum derseniz bile hindiba kahveyi de kullanabilirsiniz. Yani Nescafe tadını veriyor sizlere. Bu da görmüş olduğunuz gibi girişimcilere özel şans broşürü. İçerisinde gerçekten çok uygun ürünler, çok uygun paketler var. Ama bunlar sadece girişimcilere özel, yani yeni üyelere özel. Ama siz eğer askıdaysanız da benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizi askıdan alırım ve farmasiye aktif bir şekilde devam edersiniz. Ben bu videonun altına sponsorluk linkini bırakıyorum. Eğer farmasi ekibine, aileme gelmek isterseniz görmüş olduğunuz tüm bu ürünleri siz de yüzde otuz yüzde kırk indirimli kazanabilirsiniz diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler dilerim.